Bir grup bilim insanı titanyum atomları ile yaptıkları bir çalışmada bugüne dek görmedikleri bir keşif yaptılar. Yapılan çalışma titanyum atomlarının birbirleri arasında sürekli ve değişken bir iletişim olduğunu ortaya koydu. Uzmanlar bu iletişimi atomların konuşması olarak lanse ediyor. Atomlar üzerinde çalışma yapan Hollandalı ve Alman bilim insanları iki titanyum atomunu kendi aralarında konuşurken yakalamayı başardı. Bilim insanları yaptıkları çalışmalar sonucunda elde ettikleri bulguları atomların iletişimi olarak kabul ediyorlar. Fizikçiler söz konusu keşfi yaparken bilinçli olarak titanyum atomlarını tercih ettiler. Çünkü bu atomların spinleri bir Kelvin derece sıcaklıkta bulunduğu yüzeye yapışıyor, neredeyse hareketsiz hale geliyorlardı. Bu da bilim insanlarının çalışmalarını kolaylaştırıyor ve atomlar rahatlıkla birbirlerinden ayrıştırılabiliyorlardı. Ayrıca hareketi zayıflatan atomlar üzerinde verilen elektrik dalgaları atomun dönüş yönünü değiştirebiliyor ya da iki atomun birbiriyle etkileşime girmesini sağlayabiliyordu. Bilim insanları iki atomun spinlerinin birbirleriyle bağımlı olduğunda bu atomları kuantumda dolanmış olarak kabul ediyorlar. İşte bunu fırsata çeviren bilim insanları atomları birbirlerine bir nanometre kadar yakınlaştırdılar. Daha sonra atomlardan bir tanesine ufak bir elektrik dalgası veren fizikçiler bu atomun hareketini değiştirirken diğerinin ne yapacağına baktılar. Elde edilen sonuçlar atomların birbirleriyle sürekli ve değişken bir iletişim halinde olduğunu ortaya koydu. Çalışmalarını kuantum fiziği alanında sürdüren Sander Otte, atomlar arasındaki iletişimi şöyle açıklıyor.
Atomların yaptığı şey, bir kapının çalınması gibiydi. Siz nasıl kapıyı çaldığınızda kim o sorusuyla karşılaşıyorsanız, atomlar da anlık reaksiyonlarda bu iletişimi sağlamış oluyorlardı. Uzmanlar, atomların girdiği iletişimin yalnızca on beş nanosaniyede gerçekleştiğini, bunun bir saniyenin on beş milyarda birine tekabül ettiğini belirtiyorlar.
Ella Lashman isimli bilim insanı yapılan keşfin kuantum simülasyonunda yaşanan bir gösteri olduğunu söylüyor. Bu keşfin heyecan verici ancak kendilerini çok daha büyük bilinmezlere ittiğini ifade eden Lashman, araştırmanın hesaplamalarının ve sorularının artık daha büyük bilinmezlere yol açtığını belirtiyor. Bilim insanına göre yapılan keşiften daha önemli olan üç, belki de on atom arasındaki ilişkinin nasıl olduğu. Sander Otte de elde edilen bulguları hesaplamanın zorluğundan yakınıyor. Atomların yirmi kez dönüşünde kendi bilgisayarlarının çalışmadığını ifade eden Otte, dünyanın en iyi süper bilgisayarlarının ise elli dönüşte pes ettiğini ifade ediyor. Otte'ye göre atomlar arasındaki iletişimi tam olarak anlamak istiyorlarsa yepyeni malzemeler ile yepyeni bilgisayarlar üretilmesi ve örneğin bin atomda ne gibi sonuçlara ulaşılacağına bakılması gerekiyor. Yüce Rabbimiz Allah atomları sonsuz kudreti altında tutmaktadır. Bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım.
Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir, herhangi bir çatlaklık görüyor musun?